Arkadaşlar merhaba. Türevin geometrik yorumuyla bugün devam edeceğiz. Biliyorsunuz ÖSYM bu kısmı çok seviyor. Ve soruların da çok büyük bir çoğunluğu buradan geliyor arkadaşlar. O yüzden önemli bir bölüm, lütfen dikkatli dinleyelim. Şimdi türev ne demek? Tabii türevin birçok yaklaşımını, birçok anlatımını diğer videolarımızda söyledik. Burada türev arkadaşlar bakın diyor ki türevin tanımı olarak fx fonksiyonuna A virgül B noktasından çizilen D doğrusunun eğimi fonksiyonun bu noktadaki türevine eşittir. Çok önemli ve güzel bir tanım arkadaşlar. Demek ki A noktasından çizilen bu doğrunun eğimi fonksiyonun bu noktadaki türevine eşitmiş. Yani f üssü A bana doğrunun eğimini verecek. M doğruyu verecek. Burada D doğrusunun eğimi olarak da MD'yi tanımlamışız arkadaşlar. Evet, şimdi tabi bu durumda eğim kavramı ortaya çıktı şimdi. Eğimi biz analitik geometriden biliyoruz esasında ama şöyle bir tekrarlayalım dilerseniz. Diyor ki eğimin tanımı olarak bir doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Görüyorsunuz zaten D1 doğrusu elim x ekseninin üstünde pozitif yönde açı yapıyorum arkadaşlar. Pozitif yönde yaptığım açının tanjantı. Dolayısıyla D1 doğrusunun eğimi tanjant alfa, D2 doğrusunun eğimi ise tanjant beta olarak buradan bulunuyor. Şöyle bir bilgimiz varmış. X eksenine paralel doğruların eğimi 0. Mesela y eşittir 3 doğrusu. Y eşittir 5 doğrusu. Görüyorsunuz zaten eğimin olmadığı, dümdüz ilerlediği görünüyor. Bu durumda eğim yok, yani sıfırmış. Şimdi eğim bulma yolları. Eğim hangi yollarla bulunuyor? İlk arkadaşlar iki noktası belli doğrunun eğimi. Eğer doğrunun üzerinde iki noktası biliniyorsa y'ler farkının x'ler farkına oranı bana neyi verecektir? Eğimi verecektir. Örneğin şöyle küçük bir örnek verelim buraya. Bir A noktası alalım. 2'ye 3. Bir de B noktası alalım arkadaşlar. Eksi 1'e 4 olsun. A ve B noktalarından geçen bu doğrunun eğimine beraber bakalım. Eğim AB diyelim. Y'ler farkının x'ler farkına oranıydı. 3 eksi 4 bölü 2 eksi eksi 1. Buradan eksi 1 bölü 3 olarak eğimimiz bulunuyor arkadaşlar. Güzel. Peki başka eğim bulma yöntemi demiş ki eğer doğrunun denklemi bana böyle açık halde verilirse y yalnızken x'in katsayısı eğimi verir. Yani a dediğimiz şey eğimdir. Hemen küçük bir örnek. Örneğin eksi 3x artı 2 doğrusunun eğimi nedir? X'in katsayısı olan eksi 3'tür arkadaşlar. Ya da bana denklem kapalı halde verilebilir. O zaman da x'in katsayısını y'nin katsayısına oranlıyoruz. Fakat başına eksi koymayı lütfen unutmayın.
Ve önemli bir bilgi yine eğimi bilinen bir doğrunun denklemini yazma. Bolca denklem yazacağız. Eğimi biliniyor ve üzerinde bir noktası biliniyorsa denklemimiz şu şekilde: y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 şeklinde. Az önce biz bu denklemi yazdık zaten. Eğim dediğimiz şey y'ler farkının x'ler farkına oranıydı. Şimdi gelelim bununla ilgili örneğimize arkadaşlar. Bakın örnekte ne diyor? 2'ye eksi 1 noktasından geçen ve x ekseni ile pozitif yönde 135 derecelik açı yapan doğrunun denklemini yazınız. Şimdi önce bana neler gerekiyor? Eğim ve üzerinde bir nokta gerekiyor doğrunun denklemi için. Eğimini gördüğünüz gibi eğim açısını vermiş bana. Hemen tanjant 135 diyoruz. Tanjant 135 biliyorsunuz, 135 ikinci bölgede tanjant negatif. Eksi tanjant 45 demektir. O da eksi 1'e eşittir arkadaşlar. Eğimimiz eksi 1. Noktamız nedir? A noktası 2 virgül eksi 1. Yazalım. Y eksi bu x1 bu da y1'di biliyorsunuz. Y eksi eksi 1 eşitmiş. Eğim çarpı x eksi 2'ye. Buradan düzenleyecek olursak ilk y artı 1 eşittir eksi x artı 2 ve y eşittir eksi x artı 1 olarak doğrumuzun denklemi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Peki şöyle iki tane küçük örneğimiz daha var. Az önce de yaptık aslında buna benzer örnekler. İki noktası belli olan bu noktalardan geçen doğrunun eğimi nedir? Hemen hatırlayalım. Eğim neydi arkadaşlar? Y'ler farkının x'ler farkına oranıydı. 1 eksi 3 bölü 2 eksi eksi 1. Yani eksi 2 bölü buradan da artı 3. Gelelim alttakine. Yine bize kapalı halde doğrunun denklemi verilmiş. Bunun eğimini soruyor arkadaşlar. Neydi bu durumda? Eğimimiz x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüyorduk. Yani 3 bölü eksi 4. Fakat başına bir de ne koyuyorduk arkadaşlar? Eksi. Bu iki eksi ne yaptı? Birbirini götürdü, artıladı. Cevap 3 bölü 4 olarak bulunuyor. Evet, şimdi eğim konusuna devam. Arkadaşlar bir fx fonksiyonu vermiş. X küp eksi 2x kare artı x eksi 5 eğrisinin x eşittir 1 noktasındaki teğetinin eğimi kaçtır demiş. Bakalım şimdi. Arkadaşlar eğimi neydi? TÜREV demekti. Yani fx eğrisinin 1 noktasındaki türevi bana teğetin eğimini verecektir. O zaman fonksiyonun türevini alıyorum öncelikle. Fx eşittir 3x kare eksi 4x artı 1. X gördüğüm üzere 1 yazacak olursak f üssü 1 eşittir 3 eksi 4 artı 1. Yani görüyorsunuz eksi 1 artı 1'den eğimimiz kaç çıktı arkadaşlar? 0 çıktı. Evet, eğim eşittir 0'mış.
Evet arkadaşlar, altında bir soru daha var. Diyor ki fx eşittir 3x kare artı ax artı 7 eğrisinin x eşittir 1 apsisi noktasındaki teğetinin eğimi 5'miş. Buna göre a kaçtır diye soruyor. Yine neydi kural? Fonksiyonun bir noktasındaki türevi bana teğetin eğimini veriyordu. O zaman önce fonksiyonumuzun türevini alalım. F üssü x'imiz 6x artı a'dır. Bu bize neyi veriyormuş? Teğetin eğimini, yani 5'i veriyormuş. Tabi hangi noktada? X'in 1 olduğu noktada. X gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. 6 artı a eşittir 5'ten. A da buradan eksi 1 olarak bulundu arkadaşlar. Evet ve geldik. Şöyle bir grafik sorumuz var arkadaşlar. Güzel bir soru. Diyor ki yanda fx'in grafiği ile a 1'e 2 noktasındaki teğeti verilmiştir. Bir gx fonksiyonu tanımlamış. G üssü 1 kaçtır diye sormuş. Demek ki g'nin türevini almamız gerekiyor. Tabi bu noktada devreye ne giriyor? Bölümün türevi giriyor. G üssü x eşittir. Neydi bölümün türevi arkadaşlar? Birincinin türevi yani f üssü x çarpı ikincinin kendisi eksi ikincinin türevi yani 1 yazmıyorum çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Şimdi x gördüğümüz yere 1 yazalım. G üssü 1 eşittir f üssü 1 çarpı 1 artı 1'den 2 geliyor. Eksi bir de neyimiz var? F1'imiz var. Bölü x gördüğümüz yere 1 yazdığımız takdirde 2'nin karesinden paydamız 4 olacaktır. Görüyoruz arkadaşlar burada nelere ihtiyacımız var? Bir f'in türevinde 1'e bir de f1'e ihtiyacımız var. Şimdi gelelim grafiğe. Grafikte inceleyecek olursak F1'in 2'ye gittiğini zaten görüyoruz. F1 2. Peki f üssü 1 nedir? F üssü 1 neydi? Doğrunun eğimiydi. Peki bu doğrunun üzerinde iki noktası belli mi? Belli. Bir tanesi şuna A noktası diyelim. Şuna B noktası diyelim. A noktası 1'e 2 noktasıdır. Peki B noktası x ekseninin üstünde olduğu için 2'ye 0 noktasıdır arkadaşlar. İki noktası belli olan doğrunun eğimini biz çok rahatlıkla artık bulabiliriz. Demek ki eğimimiz y'ler farkı bölü x'ler farkından 2 eksi 0 bölü 1 eksi 2 yani eksi 2 olarak bulunuyor. Artık eğimimiz belli. Eğim dediğimiz şey neydi arkadaşlar? F üssü 1 yani fonksiyonun bir noktasındaki türeviydi. O neymiş? Eksi 2'ymiş. Şimdi bulduğumuz değerleri denklemde yerine yazalım. G üssü 1 eşittir. F üssü 1'imiz kaçmış arkadaşlar? Eksi 2 çarpı 2 eksi F1'imiz kaçtı? 2 idi bölü 4. Buradan da eksi 4 eksi 6 bölü 4'ten eksi 3 bölü 2 sadeleştirirsek bulunacak.
Evet arkadaşlar, araya şöyle bir bilgi vermişim. Diyor ki paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir. Evet, gördüğünüz gibi D1 ve D2 doğruları birbirine paralel ve bunların eğimleri birbirine eşit. Altında ise dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1. Şimdi tabii bu durumda karşımıza normal kavramı çıkıyor. Şurası galiba tam kameradan görünmüyor. Şuraya özetleyeyim arkadaşlar. Teğete değme noktasında dik gelen doğruya normal doğrusu diyoruz. Nasıl oluyor bu? Hemen şöyle grafikle gösterelim. Şimdi diyelim ki benim şöyle bir grafiğim var. Şuradan bir teğet çektim. Hop. Buna yine grafik, doğru ve normal. Üçü de aynı noktadan geçecekler. Değme noktasında dik olan işte bu doğruya, bu teğet doğrusuysa bu da normal doğrusudur arkadaşlar. Ola ki bize normalin denklemini sorar. Teğetin denklemiyle çarpımların eksi 1 olduğu, teğetin eğimiyle çarpımların eksi 1 olduğunu unutmayacağız. Yani m teğet çarpı m normal bana neyi verecek? Eksi 1. Diyelim ki teğetin eğimi eksi 2 ise normalin eğimi, pratik bir bilgi arkadaşlar, tersinin ters işaretlisine eşittir. Tersi eksi 1 bölü 2. Ters işaretlisi artı 1 bölü 2'dir. Bunu da unutmayalım. Evet, güzel. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Tam da bunu içeren bir soru. Diyor ki bir eğri vermiş. Y eşittir x küp eksi ax artı 1 eğrisinin x eşittir 2 apsisi noktasındaki normalinin eğimi eksi 1 bölü 6'ymış. A kaçtır? Şimdi normalin eğimi arkadaşlar m normal eksi 1 bölü 6 ise benim neyi bulmam gerekiyor? Teğetin eğimini bulmam gerekiyor. Peki o zaman teğetin eğimi ne olur arkadaşlar bu durumda? Tersinin ters işaretlisi, yani artı 6 olacaktır. Şimdi teğetin eğimini bulduk. Aynı eğimi bir de türevden sağlattıralım şimdi. Biliyorsunuz fonksiyonun x eşittir 2 noktasındaki türevi bana teğetin eğimini veriyordu. O zaman fonksiyonun fx fonksiyonunun türevini alalım. 3x kare eksi a. X gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. F üssü 2, o da 3 çarpı 2'nin karesi eksi a, yani 12 eksi a neye eşit olmalıymış? Teğetin eğimine, yani 6'ya. Buradan da gördüğünüz gibi a'yı 6 olarak buluyoruz.
Evet arkadaşlar. Yine bir teğet denklemi sorusu daha var karşımızda. Diyor ki bir eğri vermiş, bir parabol eğrisi. Bunun x eşittir 2 noktasındaki teğetinin denklemini bulunuz. Denklem için nelere ihtiyacım var? Eğime ihtiyacım var. Bir de üzerinde bir noktaya ihtiyacım var arkadaşlar. Bu ikisi varsa teğet denklemini rahatlıkla yazabiliyoruz. Peki eğimi nereden bulacağım? Denklemi türevini alıp x gördüğüm yere 2 yazarak. Hadi yapalım. F üssü x eşittir 2x eksi 1. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. F üssü 2 eşittir 2 çarpı 2 eksi 1'den 4'ten 1 çıktı 3. Demek ki bu bize neyi veriyor? Eğimi. Peki noktaya ihtiyacım var dedik. Noktanın apsisi biliniyor. Fakat ordinatını bilmiyoruz. O zaman fonksiyonda yerine yazarak, yani f2'yi bularak ordinatı da bulmuş olacağız. Bulalım. 2'nin karesi eksi 2 artı 1. 4'ten 2 çıktı. 2, 2, 1 daha 3 yaptı. Demek ki bizim noktamız A noktası neymiş arkadaşlar? X'i 2, Y'si 3 olan bir nokta. Eğimimiz 3, noktamızsa 2,3. Artık denklemi yazmak çok çok kolay. Yazalım. Neydi kural? Y eksi, bakın bu x1, bu y1. Y eksi 3 eşittir eğim çarpı x eksi 2. Düzenleyecek olursak y eksi 3 eşittir 3x eksi 6, y de buradan 3x eksi 3 olarak bulunur arkadaşlar. Ve gelelim altındaki soruya. Diyor ki bir eğri vermiş yine bize. Bu fonksiyona x eşittir 3 noktasından çizilen teğet bu doğruya paralelse m kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar paralelse neydi? Eğimler eşitti değil mi? Eğimler eşitti. Demek ki bizim eğrimize çekilen teğetin eğimi de bu eğimle aynı şey. Yani doğrunun eğimi kaç? 3. Bizim teğetimizin eğimi de ne olacak? 3 olacak. Eğimimizi bulduk. Eğimimiz 3. Biliyorsunuz y yalnızken x'in katsayısıydı. Peki şimdi üzerinde çizilen teğet paralel olduğuna göre. Peki ben bu eğimi başka nereden buluyorum arkadaşlar? Fonksiyonun türevini alıyorum. X gördüğüm yere ne yazıyorum? 3 yazıyorum. Alalım türevini. Y üssü eşittir 2mx eksi 3. X gördüğümüz yere 3 yazalım. Evet, yani f üssü 3 bulmuş oluyor bu durumda. 2 çarpı m çarpı 3 eksi 3. Nereye eşit olmalı? Eğime, yani 3'e. Ne kadar çok 3 kullandık değil mi bu soruda? Evet. 6m eksi 3 eşittir 3'ten 6m eşittir 6. M de buradan 1 olarak bulunuyor arkadaşlar. <clears throat> Ve geldik artan azalan aralıklara. Arkadaşlar artan azalan aralıklar iyi bilinmesi gereken bir mevzu. Şimdi artan bir fonksiyon nasıl anlıyoruz bunu? Yukarı yönlü bir hareket söz konusuysa artan fonksiyondur arkadaşlar. Fonksiyondan bahsediyorum. Ve tabi burada şöyle küçük bir açıklamamız var. Eğer üzerinde herhangi iki nokta aldınız. Diyelim ki tabi fonksiyonumuz burada A noktasının görüntüsü FA, B noktasının görüntüsü de FB. A küçüktür B iken FA da FB'den küçük ise o zaman fonksiyonun artan olduğuna karar veriyoruz. Yani aralarında nasıl bir ilişki var? Doğru orantı var arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat. Tabi artan fonksiyonlarda bakın üzerinden kırmızıyla çizdiğim doğruyu görüyorsunuz. Eğim nasıl? Sağa bakıyor, yani pozitif. Demek ki fx artansa birinci türevi sıfırdan büyükmüş arkadaşlar. Çok önemli bir bilgidir. Artan fonksiyonların birinci türevi sıfırdan büyük. Geliyoruz azalan fonksiyonlara. <clears throat> Arkadaşlar azalan fonksiyonun kabaca tanımı neydi? Yine bir A ve B noktaları alalım, görüntülerini işaretleyelim. A B'den küçük iken görüntüleri arasında ters orantı varsa, yani A küçüktür B fakat FA büyüktür FB oluyorsa o zaman F nedir? Azalandır arkadaşlar. Azalandır. Aralarında nasıl bir bağ var? Ters orantı var. Ve görüyorsunuz aşağı yönlü hareket var. Bunu da grafiği verirse zaten gözlemleyebiliyoruz. Ve azalan fonksiyonların eğimi neymiş? Negatifmiş. Gördüğünüz üzere eğim şurası, yani tanjant alfası geniş açı olduğu için negatif. Dolayısıyla f azalan bir fonksiyonsa birinci türevi sıfırdan küçük arkadaşlar. İşte artan azalanlık bu demek. Gelelim bunu grafikte göstermeye. Diyor ki fx fonksiyonunda artan azalan aralıkları gösterelim. Arkadaşlar grafiği inceleyecek olursak bakın. Eksi sonsuzdan geliyor. Nereye kadar azalmış? Eksi 2'nin olduğu yere kadar aşağı yönlü hareket var. Demek ki bu aralıkta fx azalandır. Ve bu aralıkta aldığınız herhangi bir değer içinde f üssü sıfırdan küçük olacaktır arkadaşlar. F üssü eksi 4 sıfırdan küçük yorumunda bulunabiliriz. Peki eksi 2'den artı 2'ye kadar görüyorsunuz. Hop burada yukarı yönlü bir hareket var. Demek ki f'imiz burada artan. Dolayısıyla bu aralıkta aldığımız herhangi bir nokta içinde f'in türevi sıfırdan büyük olacak. Çünkü artan. Yine 2 ile 6 arasında hop görüyorsunuz tepe noktasına kadar azalmış ve 6'dan sonra da artmış. Aynı durum bunlar için de geçerli. Peki arkadaşlar şurada işaretlediğim şu tepe noktası gibi görünen noktalar nedir? Bunlar birinci türevin sıfır olduğu noktalardır arkadaşlar. Görüyorsunuz eksi 2'de artı 2'de Bir de 6 noktasında birinci türev 0 eşit. Niye? Çünkü azalmış azalmış, artık burada eğim kalmamış. Bakın eğimli bir şekilde geliyor. Artık burası düzlük. Yine eğimli bir şekilde geliyor. Düzlük. Bu düzlükler birinci türevin 0 olduğu yerlerdir. Biz bunlara ne diyeceğiz? Yerel ekstremum noktaları diyeceğiz arkadaşlar. Yerel ekstremum noktaları diyeceğiz. Peki. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Ne demiş? Fonksiyonu aşağıdaki aralıkların hangisinde azalandır demiş. Arkadaşlar artanlık azalanlık neyle alakalı? Birinci türevle. Fonksiyonun birinci türevini alıp köklerine bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım. F üssü x 3x kare eksi 12x eksi 15 eşittir 0 diyorum. Birinci türevin köklerine bakacağız. Tablo yapacağız. 3 ile sadeleştirelim. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0. Gördüğünüz gibi 5'e 1, eksi 5'e artı 1 çarpanlardır. Kökler ise zıt işaretlileridir. Artı 5'e eksi 1. Tablomuzu yapıyoruz. Eksi 1 artı 5 yazdım. Ondan sonra bakıyorum işaretim pozitif. En sağdan artı eksi artı. Peki azalandır dediğine göre nereye alıyorum? İşte buraya arkadaşlar. Eksi 1 ile 5 aralığında fonksiyon neymiş? Azalanmış arkadaşlar. Peki şöyle bir sorumuz var yine. Diyor ki fx fonksiyonu her x pozitif sayısı için artan ise, artansa nedir? Birinci türevi sıfırdan büyükmüş. Aşağıdakilerden hangisi aynı aralıkta daima azalandır? Artanlık, azalanlık birinci türevle alakalı demiştik. Ayrı ayrı her bir şıkkın türevini alıp bakalım arkadaşlar. Mesela şimdi 2 çarpı fx türevini alınca ne geliyor? Yine 2 çarpı f üssü x geliyor. F üssü x'imiz sıfırdan büyüktü. O zaman bu ifade nedir? Artandır. Artanlığını korudu. Gelelim buraya. Bu bölümün türevi gibi de alabilirsiniz ya da şöyle de düşünebilirsiniz burada arkadaşlar. Eksi fx'in eksi birinci kuvveti gibi düşünüp üslü fonksiyonun türevini alabilirsiniz. Üst başa geçti. Türevini alacak olursak. 1 oldu. Üst bir azaldı. Fx'in eksi ikinci kuvveti. Yani 1 bölü fx'in karesi oldu arkadaşlar. Bu ifade nedir? Sıfırdan büyük olduğu için yine nedir? Artandır. Çıkan sonucun sıfırdan büyük ya da küçük olmasına göre artanlığını azalanlığını ayarlıyoruz. Geldik C şıkkına. Evet, türevini alalım arkadaşlar, bu ifadenin türevini alalım. Üst başa geçer. Eksi 2. Üst 1 azalır.
Fx içinin türevi yazılır. Biliyorsunuz üslü fonksiyonun türevi. F üssü x üstünün türevi. Arkadaşlar ben f üssü x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyorum ama fx'e dair bir bilgi vermiş mi bana? Hayır, vermemiş. O yüzden bunun hakkında bir yorum yapamıyorum. Ve geldik D şıkkına. Türevini alacak olursak eksi 5 çarpı f üssü, evet tam görünüyor mu bilmiyorum. Eksi 5 çarpı f üssü x, sabitin türevi 0. Gördüğünüz gibi f üssü x'imiz pozitifti fakat eksi 5 olduğu için başında bu ifade ne oldu? Sıfırdan küçük olduğu için azalandır. Demek ki doğru cevap şıkkımız Denizli'ymiş arkadaşlar. Bir de daima artanlık durumları söz konusu. Evet, daima artan. Fx eşittir x küp artı ax kare artı 3x artı 2 fonksiyonu daima artan olduğuna göre a'nın değer aralığını bulunuz. Arkadaşlar yine artan azalanlık birinci türevle alakalı. Hemen türevini alıyorum. 3x kare artı 2ax artı 3. Şimdi bu ifadenin daima artan, yani şu eşitsizliğin daima sağlanması gerekiyor. Eşitsizliklerden de biliyoruz. Bu eşitsizlik daima sağlanıyorsa bu ifadenin deltası ne olmalıydı? Küçüktür 0 olmalıydı. Burada küçük eşittir 0'da yazmamız artanlığı azalanlığı bozmaz. Demek ki delta küçük eşittir 0 olmalı. <clears throat> Delta neydi? B kare eksi 4AC. Bakıyoruz deltasına. B'miz 2A, 4A kare eksi 4 çarpı A'sı 3, C'si 3. Küçük eşittir 0 olmalı. Düzenleyecek olursak arkadaşlar 4A kare eksi 36 küçük eşittir 0. Her tarafı 4'e bölelim. A kare eksi 9 küçük eşittir 0. Buradan A kare köklerini de bulabiliriz arkadaşlar. Nedir A? A kare eşittir 9'dan A eksi 3 artı 3. Hemen tablo yapalım. Eksi 3'e artı 3. Hop hop. Şunlar şöyle kapalı. İşaretimiz artı, artı, eksi, artı. Peki ne istiyorum? Küçük olan yeri istiyorum. Negatif olan yeri. Demek ki çözüm kümemiz eksi 3 artı 3 aralığıdır. Peki böyle kesirli bir fonksiyon verilirse ne yapacağız? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Daima azalan olduğuna göre a'nın değer aralığı nedir? Ne yapıyoruz? Hemen türevini alıyoruz. Demek ki f üssü x azalan dediği için küçük 0 olmalıdır. Alalım türevini, bölümün türevi şeklinde alacağız. F üssü x eşittir. Birincinin türevi a çarpı ikinci eksi ikincinin türevi 1 yazmıyorum. Birincinin kendisi bölü ikincinin karesi. X eksi a'nın karesi. Nedir? Küçüktür 0 olmalıymış. İfadeyi düzenleyelim arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Evet, ifadeyi düzenleyelim. Ax eksi a kare eksi ax artı 4 küçüktür 0 olmalı. Bunu karşıya attık. Pozitif olduğu için etkilemedi ifademizi. Eksi ax artı ax'i götürdü. Eksi a kare küçüktür eksi 4. Her iki tarafı eksi 1 ile çarparsak a kare büyüktür 4 oldu. Mutlak değer a, her iki tarafın karekökünü aldığım zaman mutlak a büyüktür 2 oldu. Burada da iki durum söz konusu. Evet, iki durum söz konusu arkadaşlar. Bir tanesi şöyle renkli kalemle göstereyim. A büyüktür 2'den, diğeri de eksi a küçüktür 2'den. Burada tabii arkadaşlar bu ikinci durumu almayacağız. Birinci durumu alacağız. Çünkü bize tanım kümesi olarak a virgül artı sonsuz dediği için a büyüktür 2 olacaktır. A'nın değer aralığı. Evet.